Alo.
Alo.
Balıkesir'den izleyicimiz, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ee, buyurun efendim, dinliyoruz sizi.
Selam aleyküm.
Biraz televizyonun sesini de kısarsanız ses yankı yapıyor.
Aleykümselam.
Evet.
Buyurun. Aleykümselam kardeşim.
Aleyküm selam. Ben şey, hocam bir, bir sorum vardı benim. Bir soru sormak istiyorum.
Dinliyoruz. Buyurun.
Ee, benim abim annemi çok dövdü. Ee, ama büyüten anne, doğuran anne değil. Benim annem bir buçuk yaşında bulmuş onu.
Evet.
Ben de onun önüne diz çöktüm. Anneme dedim ki annem ağlama. Sen onu doğurmadın dedim. Kızım dedi, ben doğurmadıysam doğuran anne değil, büyüten annedir dedi. Ben büyüttüm, benim çocuğum o dedi. Çok ağladı, çok üzüldü. Böyle simsiyah olmuş, her tarafı dövmüş.
Evet.
Annem ağlayarak ağlaya ağlaya felç oldu, öldü. Bunun vebali ne?
Ee, abiniz yaşıyor mu? Yani niye dövüyordu? Yani bir para mı istiyordu?
Babam anneme bak, bakım için, babam anneme bakım için bir tarla geçirmişti. Onun için.
Bir ne getirmişti anlayamadım.
Ta,
Tarla dedi ama.
Tarla.
tarla ver, tarla verdi.
Mal mülk için mi annenizi dövdü?
Evet, evet annemi de dövdü baba.
O tarlayı almak için.
Evet.
Sonuç ne oldu? Verdiniz mi tarlayı?
E, sonucu abim, sonuç abime verdik geri gene. Babam dedi kızım dedi, güle güle yiyemezsin dedi. Annen dövdü, ben annem sokakta kalmasın, annene bakar diye verdim ama o yanlış yaptı dedi.
Ablacığım, ablacığım şunu dolambaçlı anlatmayalım. Şöyle bir düzgün bir anlatalım. Abini evlatlık olarak başka birine mi verdiler?
Hayır, babamın ilk karısından abim.
E,
Annem ikinci karısı.
senin annen e, abinin üvey annesi.
İkinci karısı. Üvey annesi.
Üvey kardeşin yani.
Bir buçuk yaşında bulmuş annem.
Abim de abim dediğin, abim dediğin senin üvey abin.
Evet.
Ha öyle söyle. Üvey abin, üvey abin senin anneni anneni A,
Evet. O onu dövmüş, o benim evime ağlayarak geldi. Ben de ona dedim ki, anneciğim ağlama, o sen onu doğurmadın dedim.
ya biz anlamadık ki meseleyi şimdi. Bak üvey abin anneni mi dövdü?
Evet.
Annen de bunun üzerine vefat etti.
Annem de bunun üzerine ağlaya ağlaya vefat etti. O benim çocuğum dedi. Doğuran anne değildir, bakan annedir dedi. Günaha girer mi? Nedir bunun şeyi?
İster doğursun ister doğurmasın, dövmüş zaten sonuçta. Yani günaha girmek ne demek? Yani bu bu kadın onun dövmesi sebebiyle öldüyse o üvey abin katil olmuş.
Aynen.
E, katil olmuş. Nerede şimdi o?
Şimdi o yaşıyor işte. Annem öldü, o yaşıyor.
O yaşıyor. Konuşuyor musunuz? Görüşüyor musunuz?
Görüşmüyorum.
Ha, görüşmüyorsunuz. Annenin katili olmuş zaten. Hapis yattı mı?
Hayır. Annem davacı olmadı benim çocuğum diye. Ağlaya ağlaya felç oldu, öldü.
Ha, davacı olmadı. Onu, esas onu soruyorsun. Davacı olmadı diye.
Olmadı.
Ee, yani geçmiş olsun, Allah rahmet etsin, yazık olmuş, katil olmuş, anne katili olmuş. Sonuçta o ona bakmış. Ee, yarısı annesi sayılır, öz annesi olmasa da babasının sonuçta ya da işte evlendiği için babası herhalde aynı kişinin üvey annesi. Üvey, üvey anne, he, anladım, üvey annenin katili olmuş.
Evet, ilk babamın ilk karısından. Evet, evet.
Ee, Allah ıslah etsin. Ne, ne yapalım? Burada yapılacak bir şey mahşere kalmış. Mahşerde hesaplaşacak.
Yani aslında abiniz şu anda acınacak durumda.
Evet.
Yani abinin sorması lazım. Ben ne yapayım diye.
Evet.
Tövbe edecek. Sizlerden helallik isteyecek.
Helallik.
İş gene mahkemeye kalmış. Kadın ölmüş de.
Evet.
Cezasını da çekmemiş dünyada.
Evet.
Evet, Allah ıslah etsin.
Seviyorum benim çocuğum benim.
Evet. Başka sorunuz var mıydı?
Başka
Ee, sesi, telefonda bir sorun var. Sesiniz kesik kesik geliyor. Ee, sanırım bir sorun var. Ee, hanımefendiye hayırlı günler diliyoruz.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.